Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı'da Perşembe günü Fatma Topçu'nun tezgahındaydım. Çok uzun süredir, yaklaşık bir herhalde 2 ay oldu. Fatma Hanım incir toplamaya gitmişti, yemiş toplamaya ve tezgahı açılmıyordu. Zaten aşırı yaz sıcakları vardı biliyorsunuz. Çiçekler de mahvoluyordu. O yüzden bugün geldi, öğrendim, haberleştim. Hemen koştum. Çok da özlemişim. Size bütün tezgahı çok detaylı çekeceğim. En baştan başlayayım arkadaşlar. Öğrenebildiklerimin fiyatlarını da öğreneceğim. Bahçe bitkilerini şöyle bir göstereyim. Bizim pazarımız hem çok güzel hem çok uygun. Oya gibi. Aslında son videomda duyurmuştum ama birçok arkadaşımız yine de neden pazar videoları gelmiyor demişti. Fatma Hanım gitmişti arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İsmini bilmiyorum ama böyle çınar ağacı gibi yaprakları ve çiçekleri muhteşem. Ah ah ah, nasıl düşürdüm? Bakayım, kırmadım. Hadi bakalım. Kırmadık. Begonvillere bayılıyorum arkadaşlar. Fatma'yı yakalayınca fiyatlarını öğreneceğim buranın. Size sukulent kaktüsleri ve salon bitkilerini göstereceğim. Tabii bir ay içerisinde daha da çeşitler çoğalacak. Biliyorsunuz bizim pazar tezgahı böyle çiçekçi gibi arkadaşlar. Çiçek dükkanı gibi. Şu güzel yer. Güller ne kadar kuzum? 30. 30 lira arkadaşlar güller. Ama muhteşem, her renk var. İnanılmaz güzel.
Çok balonlarda yardımcı olur.
Tamam. Çok alanlarda yardımcı oluyorlarmış arkadaşlar. Eğer buraya gelirseniz, yolunuz düşerse mutlaka gelin. Perşembe günü kuruluyor bu çarşı. Uzun çarşıda Fatma Topçu'nun tezgahı, zaten sorsanız herkes gösterir. Muhteşem. Arkadaşlar Selluka'ya bakar mısınız? Çiçeği de açmış. Orada size göstereyim. Bunlar ayrılmış sanırım. Nasıl güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Selluka çiçeklerinin güzelliğine Allah'ım. Arkadaş da çok zevkliymiş. Güle güle büyütsün. Ayrılmış o. Şuradan tekrar başlayayım. Şu begonviller de başka bir güzel. Bu kasaların fiyatını yine öğreneyim. Kasalar ne kadar kuzum şurası? Efendim? 7,5. Heh, 7,5 olmuş arkadaşlar. Ama muhteşem güzel. Bakar mısınız 7,5 liraya? Dua çiçekleri, melek kanatları, aşk merdiveni. Ya muhteşem. Bu mercan çiçeği ne kadar kuzum? 20. Tamam. 20 sizler için öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Fatma'yı da rahatsız ediyorum. Özlemiştik. <laughs> Arkadaşlar Bakar mısınız? Şu muhteşemliğe bir bakın. Allah aşkına. Şu doluluğuna bakın. Pazar duası okunuyor arkadaşlar. Bitsin soracağım Fatma'ya. Rabbim tüm çalışanların, emekçilerin, emek verenlerin, herkesin rızkını daim etsin, bol bereketli kılsın inşallah. Şu doluluğa bir bakın arkadaşlar. Allah aşkına kalkmıyor yerinden. O kadar dolu. Şunların fiyatını öğrendim arkadaşlar. 20 lira. Bakar mısınız? Kalp kalbe karşı pembe olanı. Meleko da 20 lira. Şunlar şöyle. Rupuntia mıydı? Bu bir şeydi arkadaşlar. Kaktüsleri çok bilmiyorum ya. Senecio fulgens arkadaşlar. Senecio fulgens. Öğreniriz fiyatını. Çok seviyorum bunu aslında. Bende de var. Kocaman olmuştu. Budadım, bir daha küstü herhalde bana. Ama çok güzel. Şimdi size sukulent kaktüsleri göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? 10 lira. Bayındır'a da gideceğim arkadaşlar. Bir çiçek alışverişi yapacağım. Bakalım. Şu ne kadar güzel. Minyatür. Çekim yapabilirsem yapacağım ama çekim yapınca bu kez alışveriş yapamıyorum. O yüzden yapmam büyük ihtimal. Orkideler ne kadar kuzum?
Bunlar 85.
85.
Bunlar 130. Çift dal bir tane 170, 3 dal 190. Bu 3 dal.
Ama çok güzel. Çok da uygun. Of nasıl güzelmiş. Tam hediyelik. Çok güzel. Şu telgrafların fiyatını öğrenecek. 35 lira arkadaşlar. Şu güller kuzum
Bunlar 25, 20'den veriyor.
20'den veriyor. Ama şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bahçem olsun gerçekten her tarafa gül dikeceğim arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Terasta olmuyor. Olmaz. Allah'ım Allah'ım bakın. Arkadaşlar leş kaktüs açmış. Şurada da o Orbea variegati. Bunlar da Hernia pendula arkadaşlar. Çok güzel açmışlar.
Bu yıldız gibi oldu.
Ha evet. O da evet.
<laughs> Biraz önce
Olsun. Çok güzel. 10 lira arkadaşlar. Polidonisler. Çok güzelmiş. Çok tatlı hepsi. Ben de bakıyorum sizlerle. Birkaç tane önceden aldım. Beğendiklerimi. Bakar mısınız? Krasulaların formunun güzelliğine. Allah aşkına arkadaşlar. Şunlar da 10 lira Eforbi ailesinden. Şu da Titanopsis ailesinden ama Kalkare miydi bir şeydi ismi. İlk aldıklarımdan çok beğenmiştim ama bir türlü onu yaşatmayı başaramadım. O zaman zaten tam bir tecrübem yoktu. Bambular çok güzelmiş. Şans bambusu ne kadar kuzum?
Bunlar 30.
30 arkadaşlar. Aslında Bakın 10 lira. Şunun güzelliğine bakın. Krasula'nın. Şu da çok değişikmiş arkadaşlar. Çok güzel. Minyatür. Mini telgraflar. Falçatalara bakın. Kocaman kocaman arkadaşlar. 10 lira. Çok da seviyorum. Falcata diye mi okunuyor? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Arkadaşlar. Çok özlemişim ya. İnanın. Hani başka gezecek yer de yok Nazilli'de. Sera vesaire yok. Denizli'ye vesaire gittim Sera'ya ama bu tadı bana nedense vermedi. Böyle perşembe günü sabahın köründe. Çilli begonyalar ne kadar kuzum?
Bunlar 30, 25'ten bırakıyor.
25'ten bırakıyor arkadaşlar. Bunların fiyatı 35.
Bunlar 35,
Evet. Şu deve tabanı ne kadar kuzum?
Deve tabanı 3 boy var.
Hı. Bu boyla
En büyük boy bu 95.
en büyük boy arkadaşlar. Boyuna göre değişiyor.
Bunlar 50.
Şu küçük 50 arkadaşlar. Atatürk çiçeği
Onlar 60, 40'a var, bir de 75'e var.
60. Ha, evet boy boy arkadaşlar, boy boy. Allah'ım sıklemenler gelmiş ya, kış gelmiş. Ne kadar kuzum?
35.
35 çok güzel. Artık kış gelmiş. Şu Japon küpesi miydi?
Popüler, evet, Japon 45.
Ha, kohlera. Ne kadar fiyatı kuzum? 45 lira arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kohleraların çiçeklerini böyle yakından dokunmamıştım hiç. Hep arkadaşlarımın var görüyorum da kadife gibi yalnız. Mum çiçekleri ne kadar kuzum?
Bunlar 35, oradakileri 20.
Ha, onlar 20'ymiş arkadaşlar. Bunlar 35. Bunlar şu çilli begonyalara bakar mısınız? Çok tatlı, çok tatlı. Deve tabanları çok sağlıklı yalnız. Çok formu yerinde. Artık kış geldi. Tabii hepsinin formu oturdu arkadaşlar. Hala gözüm çilli begonyalarda. Ev çilli begonya dolu yalnız. Krisulanın güzelliğini. Bizim pazarımız çok güzel. Fatma Hanım henüz kargoyla satış yapmıyor arkadaşlar, değil mi? Başlayacak ama başlarsa inanın ona özel video yayınlayacağım arkadaşlar. Çok soruyorsunuz. Evet. Yani ben de çok isterim kızcağız kargo yapsın ama her gün çalışıyor. Ya aslında bir tek pazar, bir tek bugün çalışsa diğer günler yapar mesela ama her gün çalıştığı için kargo yapması mümkün değil. O yüzden şu an yapmıyor ama yaparsa kesinlikle sayfasını Facebook'ta Fatma Topçu zaten. Numaralarını hepsini sizlerle paylaşacağım dostlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Devasal yalnız. Şu halılara da bitiyorum arkadaşlar. Gelip geçip görüyorum ya. Tabii müşteri alamıyorum param olmadığı için ama. Arkadaşlar güzelliğe bakar mısınız sardunyalar? Müşterisine baksın, fiyatları soracağım.
Burası komple 5 liraymış. Şu sardunyalar ne kadar kuzum?
Bunlar 20. Aynı eski fiyat.
Bunu
Kasımpatılar 20.
20 arkadaşlar. Kasımpatının her rengi var.
Burası 20 böyle.
Burası 20. Mililer de 20.
Bunlar çok güzel. Gerçekten şu anda o fiyat.
Çok güzelmiş. Yalnız çift renk gibi sanki. Beyaz da bulmak zor. Tam aslında arkadaşlar tam beyaz, biliyor musunuz? Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama böyle altları yeşil gibi, beyaz bulmanın zor olduğunu biliyorum. Arkadaşlarımız benden rica ediyorlar. Arkadaşlar ben size nasıl yollayayım? Yürüyerek geliyorum, yürüyerek gidiyorum. Bakın yürüyerek geliyorum ya, 10.000 adım atıyorum. 10.000 adımda 20.000 adıma yakın o mesafeyi hesaplayın. Kaç kilometre? Pazarımı görüyorum arkadaşlar. Benim de bir pazar sistemim var. Hani bir patatesimi alıyorum, bir kendim çiçek alıyorum. Düşünün, ben size diyelim ki buradan 20 liraya aldım. Ben nasıl kargo yapacağım? Ona nasıl elyaf kullanacağım? Nasıl şu bu? Hani ben internette küçük küçük satışlar yapıyorum ama sukulent bu el kadar kutu yolluyorum yani. Hani başka benim bir tekniğim yok. Ben bunları paketleme gibi bir özelliğim de yok. Satış yapmıyorum. O yüzden lütfen rica etmeyin arkadaşlar. Fatma Hanım eğer satışa başlarsa kesinlikle emin olun size ilk ben duyuracağım. O yüzden benden rica etmezseniz çok sevinirim. Yakın arkadaşlarıma dahi yollayamıyorum inanın. Ya alayım hani hediye yollayayım diyorum. Yok yani mümkün değil. 5 lira arkadaşlar. Şu güzele bakar mısınız? Benim bu pıtırcık çok güzel büyüdü. Biraz yazın mahvoldular ama. Sıklemenler ne kadar kuzum?
Bunlar 50.
50 mi?
Bayağı güzel. Ha, 75 olan o böyle.
Aa, evet. Of, şunun güzelliğini, Atatürk çiçeğinin sarısını ilk defa görüyorum. Çok açık sarı, limon gibi. Allah'ım tatlı patatesim. Ektim kocaman oldu ya, altından patates çıkmadı. <laughs> Patates olmadı.
Yo, bu işi sarkıp petunia gibi açan.
Yok açtı biliyorum. Tatlı patates dediler. Bu altında patatesler oluşacak dediler. Oluşmadı. Çok güzel büyüdü. Yo yo büyüdü.
O kadar bilmiyorum yine. Yalan söylemeyeyim.
<laughs> Tabii 5 lira arkadaşlar. Çok güzel pembe telgraflar da bakın şöyle. Allah aşkına şu güzelliğe bakar mısınız? Şunlar sanki özel sardunya gibi değil mi?
Bunlar gül sardunya. Evet.
Ne kadar fiyatı?
60.
60 lira arkadaşlar ama özel sardunyalar bunlar. Gül sardunyalar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Arkadaşlar küstümlere bakın. Oh küstü. 5 lira burası.
Bunlar semiz çiçeği. Şu anda güneş görmediği için açmadılar.
Evet. Semizotu çiçekleri. Yine de tomurcukları var. Çok güzel açıyor gerçekten. Bir de büyüdü mü coşuyor. Erika neydi bunlar?
Erika evet.
Erikalar ne kadar kızım?
Bunlar 60. Bu 70.
60. Bunlar 70. Ama şu çok güzelmiş. Bu ne kadar o arkadaşın aldığını?
75, 70'e veriyorum.
Çok güzel ama salonum uygun değil hiç arkadaşlar.
60.
Evet 60 şu da arkadaşlar. Ama hiç salonum uygun değil. Şunlar o kadar güzel oluyor ki renkleri. Çiçekçilerde bile bulamıyoruz bunları arkadaşlar. Bizim pazarda var düşünün.
Çok güzel. Hepsi çok güzel. Şuralara bir bakalım. Çok özlemişim. Ben hostes çiçeklerimi bir arkadaşıma verdim. İzmir'den gelen arkadaşlar. Çünkü gidip geliyorum. Su istiyordu bayağı. Küçük bir fide küpeli almıştım denemek için. O da rahmetli oldu. Büyütemedim. Yani biliyordum çünkü çok hava 50 derecede ne olacak arkadaşlar, ne olabilir? Şöyle bir tezgahın şöyle bir başına döneyim. Tekrar bir sukulent kaktüslere bakayım. Arkadaşlar fiyatları öğrendik. Şuralara bakmayı seviyorum ben. Bazen içinden bir şey buluyorum ya. Doğa çiçeklerim fena değil. Aşırı yaz sıcaklarında hiçbiri gelişmedi arkadaşlar. Hiçbir bitki, yani hiç kimsenin bitkisi tam olarak gelişmedi. Şimdi tam işte atağa geçtiler. Büyüme evresine geçtiler. Büyüyecekler inşallah. Şuradan içi bugün de ayağımla her yeri deviriyorum arkadaşlar. Şuraya bir bakayım. Bakın kocaman aslında bu süt ağacı. Arkadaşlar hem de trikolor olan renkleneni galiba. 10 lira. Arkadaşlar benim hiç bu bir sedumum brutto hiç olmadı biliyor musunuz? Hiç almadım. Nedense çok cezbetmedi beni. İlgimi ya neden bilmiyorum. Şu sedumlardan her tür sedum olduğu için sedumlarla çok doldurmak istemedim. Ha, bunu alacağım hadi. Alayım ya. Hiç almadım çünkü sedum. Ulan mini telgrafa bakın. Çok tatlı, çok tatlı arkadaşlar. Çok tatlı. Bakıyorum ben de hani gözümden kaçmasın diye sonra bazen videoyu açma şansım oluyor. Onu kaçırmışım diyorum. Ama çok güzel. Benim var, bayağı da ürettim biliyorsunuz. Yani 7-8 yıldır üretiyorum bu leş kaktüslerinden. Polis rozeti. Başka renk çiçek var mı diye. Çiçekleriyle tanıyabiliriz çünkü ancak. Öyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videomuzu beğenir, bir yorum yaparsanız inşallah haftada bir ya da iki kez çekmeye çalışacağım sizler için. Hem fiyatları çok detaylı öğrendik bugün. Hem de gezmiş olduk. Bir dahaki sergide daha çok çeşit olacağına eminim dostlar. Hepinize sevgiler.
Hoş geldiniz.